To sleep, perchance to dream.
Ve merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar ya daha sözümü ben bitirmedim ya. Ve arkadaşlar şanslı günümüzdeyiz de. Harbiden de şanslı günümüzdeymişiz. Tamam. Benim de dört bin iki yüz elli canım var diye adam direkt tek attı ya. üç bin yedi yüz kırk vurdu. Tamam mı? Aksesuar fena biraz hasar. Aksesuarın verdiği hasar biraz fena. Ve işte bu kutu. Bu arada ben bu kutuyu aç, açmadan önce siz de alt taraftan abone olup bize destek olabilirsiniz. Tamam, açtım lan. dokuz yazdı. Parlayacak mı? Ee? He ben ma ben bu bana ben kötü bir kutuyum dedi. Nasıl bir şey çıkmadı ya. Bir şey çıksaydı keşke de. Oğlum şu Meeple da bizi bir salmadı ya. Meeple bak bizi bir sal kardeşim artık. Ben rahat etmek istiyorum. Spreyimizi de atalım kardeşim. Oo. Hem oğlum ya. Lan nasıl değmedi? E. Yaptıklarına bakın ya. Şuradan bir aşamalı ödülü var.
E bunlar mı? Tamam. Bence biraz da aşamalı oynayabiliriz. Ha. Yani bu arada da Piper almazsak kötü olur. Bu arada da Piper almazsak biraz pişman da olabiliriz. Çünkü uzak karakter. İmparator Ali mi? dokuz seviye. on bir seviye olsaydı hiper şarj ultin olurdu. Vallahi hiper şarj ulti geldi ve basardın ortadan. Belki de üçüne birden gelirdi. Arka arkaya attım mı adamlar G G oluyor. İyi olmak diyebiliriz. Lan ya. Oo. Hop, yok öyle bir şey. Ya nasıl? Alo, doğru oyna. Lan ya. Hadi lan ulti kazançtı. Şu ortadan atıp bir dört falan hasar ver. Uf. Üç mermi değdirdik yani sen de. Öl artık bir zahmet. Allah. Ne? Tamam tamam tamam, hadi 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 alıyoruz. Aldık aldık aldık. Ve arkadaşlar elmas olmaya çok kalmamış. Görüyorsunuz. iki bin sekiz yüz elli sekiz, üç bin olmamız lazım. Ya.
E, en azından yani bir şeyler çıktı. Testik falan diyor ya. Testik falan nedir kardeşim? Lan. Tamam. Bu arada ben böyle kullanıyorum. Bir tane eşya, bir tane eşyacığımız eksik. Onu da fazla görmeyin. Son seviye hiper şarjımız var yani. Hızlı da doluyor. Aslında hiper şarjı bir maçta alabileceği şekilde buraya giremezsiniz ama mesela siz. Yakın temas hiçbiriniz beni yenebilecek güçte değil şu an. Lan! Hayır. O palyaço attı bana. Lan ya nasıl ama? Ben yeterince can çalmıştım sanki. Sen o topu Sen o topu rüyanda alırsın. Lan oğlum hayır. Ama onun yerine yakın temas vuracaksın. Bundan ne çıkmış Star hediyesi? Star hediyesinden ne çıktı? Hiçbir şey. Bizim takım sağlam gelse yeniyoruz. Rakip takım sağlam olsa yine fark etmiyor. Yeniyoruz. Ama bana sağlam vermiyor ya.
Lan yanlış bir şey seçtim ya. Ama en azından doksan dokuza doksan dokuz olunca ulti atıp direkt onlardan önce gidebilirim. Nedeni kolay. Kolaydı. Kardeşim ben buradayım. Ne? E yok artık ya. Bana onların yerlerini söyle. Ha, şimdi de bizim yere göz diktin. Merhaba. Bye bye. Ee? Daha bir tane ulti atarak yendik maçı. Rakip daha sağlamdı. Oo, mega kutu. Hadi be altı yer. dokuz. Ne çıkıyor? Kaç kredi çıktı lan? Aa, burada nelerimiz varmış? Açayım. Ee, hesabımız bayağı gelişti o zaman. Bir maç böyle harita, harita böyle. Tamam, harita böyle. Sen neden onu hızlı bir şekilde seçtin? Sanki yiyoruz ya onu. Allah'ım ya. Hani eşyaları çok yanlış seçmişsin bu arada. Leon eşyaları çok yanlış seçmiş. Hadi. Hadi diğeri doğru seçmiş de Leon yanlış seçmiş. <laughs> Bu kadar kolay olmaması lazımdı.
Lan ya. Bu arada bizim dırıdındın diye ses dırıdındın gibi değişik bir ses çıkaran var ya. Aldık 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 aldık. Abi şuraya bir arkadaş ulti dalsak. Ha, işte budur be. Ve elmas biriz. Ne? iki yüz mü? dört yıldızı ve elmas. dört yıldız verdi lan. Ama güzel bir şey verseydin lan kardeşim. Bir oyuncu yasaklayacak. Ya biliyoruz. Bilmiyormuşuz sanki ya. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bir elmas nedir? Ve neyse arkadaşlar, bir, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.